Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Turkcell'in Avrupa Veri Merkezi açılış programına katıldı.
Bilgi ve veri. Ona sahip olan kişi, kurum ve ülkelerin gücünü.
Bakan Karaismailoğlu beş gigabayt çalışmaları, internet ağı ve veri merkezlerine dair açıklamalarda bulundu.
beş G'nin ileri teknolojilerin ve veri güvenliğinin kilit noktası olması nedeniyle tüm gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin yakından takip ettiği ve üzerinde yoğun çalışmalar yürüttüğü bir konu. Dünyada ve Avrupa'da birçok ülke beş G denemelerini yaptıktan sonra ticari beş G hizmetini devreye almak üzere çalışmalarını yürütüyorlar. Değerli arkadaşlar, verinin toplanması, işlenmesi ve katma değerli hizmetlere dönüştürülmesi kadar saklanması, yedeklenmesi, her türlü afet ve siber saldırılardan korunması hem kişisel veri hem de ulusal güvenlik açısından büyük önem arz ediyor.
beş gigabayt çalışmaları hakkında bilgi veren Bakan Karaismailoğlu, iletişim ve haberleşme konusunda kat edilen aşama ve gelinen noktaya ilişkin bilgiler paylaştı.
Yerli ve milli olarak geliştirilmesine hassasiyetle eğildiğimiz bilgi ve iletişim teknolojilerinin yaygınlaşması adına var gücümüzle çalışıyoruz, çalışmaya da devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere yatırımlarımızdaki yerlilik oranlarını kademe kademe artırmayı temel hedefimiz olarak belirledik. Bu bakımdan beş G teknolojiler için planlamalarımızı yerli ve milli imkanlarımızı önceliklendirerek yapıyoruz. Uçtan uca yerli ve milli beş G projesi kapsamında beş G baz istasyonu, beş G çekirdek şebeke, beş G operasyonel ve yönetimsel yazılımlar, beş G teknolojisine özel kritik şebeke donanımları ve yazılımları geliştiriyoruz. Projenin ilk fazı bu yılın Mart sonu itibariyle tamamlandı. Ar-Ge süreçleri bitirildi, ürünlerin prototipleri hazırlandı. Hatırlayacağınız gibi bu süreçte geliştirilen ürünlerin prototipleri yirmi üç Haziran iki bin yirmi bir tarihinde düzenlenen beş G yerli ürünler lansmanı ile kamuoyu ile tanıştırmıştık. Şunu net olarak söyleyebiliyoruz. Biz beş G teknolojisine yerli ve milli imkanlarla geçmeye emin adımlarla ilerliyoruz. Değerli arkadaşlar, tüm dünyayı her anlamda zorlayan Covid on dokuz sürecinin artan talebi karşılaması açısından bilişim ve iletişim yatırımlarına ivme kazandırması da çok son derece önemli. Ülkemizin elektronik haberleşme sektörü iki bin yirmi birin ilk yarısında yüzde on sekiz nokta sekiz oranında büyüyerek büyük bir başarıya imza attı. İletişim ve haberleşme konusunda kat ettiğimiz aşama ve geldiğimiz noktaya ilişkin kısa bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum.
iki bin üç iki bin yirmi bir yıllar arasında ülke genelinde yaptığımız ulaşım ve haberleşme yatırımları içinde doksan iki milyar liranın üzerinde büyük bir miktar haberleşme sektörünün gelişimi açısından çok önemli olmuştur. Fiber hat uzunluğumuzu seksen sekiz bin kilometreden dört yüz kırk beş bin kilometreye, sabit geniş bant abone sayımızı on yedi nokta dört milyona çıkardık. Sabit altyapılarda fiber abone sayımız iki bin onda yüz elli dört bin iken bugün dört nokta üç milyona yükseldi. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin bilgi toplumuna geçişinde önemli bir karakter olan E-Devlet Kapısı hizmetlerinde de ciddi rakamlara ulaştık.